Ya dayıcım burada iş geliyor, iş iş. İ- İnsan alan. Dur üstüne bineyim. Ya şimdi mükemmel. Lan ben almadım. Lan ikinci kata düştüm aman koyayım. He, iyi oldu bari. Oh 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 oh. Yanından şuradan. Dugu dugu dugu. Dünya artık benim. Evet. Çok haklıyım. Benim ben mantığımı seveyim. Geldim dayı, merak etme, seni kurtaracağım. O Oha bu ne lan? Benim kafam kadar eşol eşek. Sen bana ne dedin? Sözünü geri al lan. Tokatları. Şak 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 şak. Şak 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 şak. Şak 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 şak. Öleceğim artık, yoruldum vallahi. Şak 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 şak. Şak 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 şak. Hey, eyvallah ben gidiyorum, görüşürüz. Ee, bu adam ölümsüz. Dayı eyvallah ben gidiyorum, bay bay. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Kurtar bizi. Ee, bu benim hattımı sikiyor. Ben gideyim. He he, artık dünya benim. O hıyar lepçi de kaçtı. Sen bana hıyar mı dedin? Ee, evet dedim, ne olmuş? Döveceğim mi lan? Döveceğim mi lan? Gel gel lan. Bak vallahi gelirim oraya. Seni şak şaklarım, şak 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 şak. Tak tak tak. Beni dansa yenebilir misin? Cu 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 cu. Hop, vuramaz ki. Lan dur, yanına gelirsem ağzına sıçacağım. Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Şimdi senin. Dur geliyorum, dur dur. Oh. Lan ana. Ben böyle kaldım. Lan kurtarın beni. Kaldım böyle. Neden? Neden hayat? Neden hayat? Neden? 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 Dayı ne yapıyorsun burada? Ne yapalım? Ejderha tokatladım da kaldım böyle şimdi ya. Lan bir iş al beni be sırtına getir. Anam.
Oh. Oh ya, bugün şükür o adam sayesinde kurtulduk. Anam! Anam! Anam anam! Attılar beni. Ah! Attılar beni. Attı. Oh! Kafa eşeğe girdi lan. Bizden bu kadar kolay kurtulabileceğini mi sandın rapçi adam? Şimdi işim bitti. Lan ne bakıyorsun lan eşol eşek? Lan ne dedin sen? Aa! Bu binayı da uçururum. Görüşürüz. Lan adam binayı uçurdu. Geliyorum. Eşek! Eşek kaç! Aa, ben at demedim. Eşek! Nereye gittin sen? <laughs> Aa, kafamı tuttu lan. Lan kafamı bırak. Şimdi o senin kafanı bir güzel keseceğiz. Merak etme eşek. Seni kurtaracağım. Bırak lan onu. Hayır eşek. Aa, biberi attılar. Hehe, o kadar kolay ölmedim. Geri geldim. Lan adam ölümsüz mü lan? Ah, eşol eşek. Lan eşek, bu adam ölümsüz. Lan bakayım. Ana, kafama bıçak girdi lan. Allah Allah. Görmedim eşek kardeşim. Şimdi bak seni sikeceğim. Ulan senden iyi bir ekmek yemek olur. Lan ne yemeği, ağzına sıçarım ha. Fıça! Fıça! Lan! Lan! Ana çocuğun sadece kolu kaldı. O da kırıldı. Ee, ben poku yedim. Ne bakıyorsun lan? Sen de bir tepene çıkayım. Attı beni. Lan robotla aynı kadar paylaşım. Hi? Ne bakıyorsun lan? Görüşürüz, bay bay. Artık dünya benim. Yes. Hmm, dur lan. Yürüyemiyorum. Yürümeyi unuttum. Nasıl yürüyordum lan? He, böyle yürüyordum ya. Bina elveda. Hop.
Artık burası istila edildi. Burası benim şehrim. Bir de bir de benim şehrim değil mi? Benim şehrim. Lan sen kılıçsın, nasıl konuşuyorsun lan? Öldün sen. Hayır, ölmedim. Şimdi silahla sıkıyorum. Po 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 po. Lan. Evet, artık dünya benim. Uzaylı dünyam oldu. Yeah! Artık uzaylı dünyam var. Uzaylı dünyamız var demek istedim. Ulan hala konuşuyor. Gelip sikerim sen, al sana.